Her insan hayatının bir döneminde muhakkak önemli bir bel ağrısı yaşar. Bel ağrısı yapan nedenlerin önemli bir kısmını bel fıtıkları oluşturur. Her bel ağrısı bel fıtığı demek değildir. Bel fıtığı iki bel omurga kemiği arasındaki kıkırdak yapının yerinden taşarak hemen arkasından geçen omurilik sinir köklerine baskı yapması sonucu oluşan bir hastalıktır. Genellikle kendini bel ağrılarıyla beraber kalça ve bacak ağrısıyla gösterir. Bizler bel fıtıklarının ve boyun fıtıklarının yüzde doksanını ameliyat etmeden de rahatlıkla iyileştirebilmekteyiz. Hastalarımız günümüz gelişen cerrahi teknikleriyle, özellikle de mikro cerrahi yöntemleriyle ehli ellerde güvenli bir şekilde bu hastalıklarından kurtulabilmektedirler. Bizler bölgemizin en modern ve donanımlı hastanesi olan Gaziantep Medical Park Hastanesi'nde her türlü beyin, sinir ve omurilik cerrahisi hastalıklarını kolaylıkla tedavi edebilmekteyiz. Herkese sağlıklı günler dilerim.